Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Memati'nin mahmuzlarını çektik. Video çekmeyi aklıma gelmedi yani ilkten. Memati'ninkileri çektim. Bakın şöyle. Bakın Memati maşallah. Arkadaşlar bu horoz ortalama yedi yaşında bir horoz. Mahmuzlarını ben daha önceden çekmiştim. Şimdi şöyle bir göstereyim size, bakın çektiğim mahmuzlarını. Şu an çok fazla büyümemişler ama bakın nasıl bir kıvrılmış. Kıvrılıp ayrıca bacağına doğru dönmüş şöyle. Yani bir süre sonra bacağına zarar verecekti. Bunları çektim şimdi ben. Ama bizim şimdi azıcık dışarıda takılsın böyle geçsin. Ne oldu lan, dalacaksın mı? Biliyorsunuz Memati önceden çok dalıyordu bana. Gel. Ne oldu? Betonda yürümeyi unutmuş. Hep talaşın üstündeydi ya. Bir garip yürüyor. Şimdi bakın bu mahmuzlar burada dursun. Yani YouTube'da ben de birçok video izledim. Daha önceden de izlemiştim. Mahmuz çekimi arkadaşlar en kolay ve zahmetsiz şu. Bunun yan keski de olabilir. Ama yan keskinin kesmesin yani. Bu böyle kerpeten olabilir. Bunun adı tam ne geçiyor bilmiyorum. Şöyle ucu tırtıklı, kesik kesme yeri yok. Yani kablo falan kesiyordum bununla. En garanti ve kolay bununla oluyor. Şimdi uygulamalı göstereceğim. Memati takılsın. Anne şuradan bizim delikanlıyı alalım. Gel. Delikanlıyı bakalım nasıl tutacağız. Gel. Gel bakayım. Gel gel gel. Az daha yanaş. Bak anladı, gördün mü? Hemen geri gidiyor. Gel. Tamam. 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 Lan dur. Arkadaşlar çok <laughs> çok kıpır bir horoz. Delikanlı. Şimdi bakın mahmuzlarını göstereyim. Arkadaşlar bakın. Mahmuzları yani bir süre sonra yürürken böyle bacaklarına zarar veriyor, kendi bacaklarına. Şimdi şöyle bu tarafa geçelim. Yine deminki yere geçelim. Gel anne yaklaş, yakından görsün arkadaşlarımız. Şimdi şöyle, bu arada şu dur dur. Şu kanat yapısını da bir göstereyim. Damızlık olarak kullandığımız gümüş hibrit horozumuz. Bir de yedeği var. Şu an bunu kullanıyoruz. Kanatlarından tutup dur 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 çok çırpınıyor. Şöyle bastık. Şimdi arkadaşlar çok basit bir olan dur. Şimdi şu ayağına da narince basıyoruz. Hani şimdi iyice gel. Gel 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 gel. Net bir şekilde gözüksün. Arkadaşlar bakın tuttuk. Sıkıyorum ve de hafif sağ sol yapacağız.
Şöyle üç dört kere döndürdüğümüz zaman bakın tam daha şey yapmadığı için dağıldı. Evet bakın bu kadar. Mahmuzu çıkarttık. Şimdi bakın böyle kocaman bir kabuğu çıkıyor. Herhangi bir gördüğünüz gibi kanama vesaire yok. Ufaktan olsa bile bir bezle silebilirsiniz. Batikon varsa batikonla da temizleyebilirsiniz. Şimdi diğerini de çekelim. Yani her hayvana herhangi bir sıkıntı olmuyor. Yani kerpetenle falan da çekebilirsiniz. Şöyle tekrar net şekilde göstereyim. Bakın tuttuk. Dur. Dur be dur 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 lan. Ayağına iyi basmadım acımasın diye. Şöyle tuttuk. Bakın. Sağ sol yaptık ve bu kadar. Görüyorsunuz arkadaşlar. İşlem bu kadar. Hadi gel bakalım. Oo, Memati'ye bak, Memati'ye. Memati Hayati karşılaşması. Göstersene. Önceden telin arasından devamlı kapışan kankalar. Al hadi al. Bir de bu gelsin hadi al. Ee ne oldu? Lan. Manyaklara bak. Ulan siz üçünüz en eski arkadaşlarsınız be. Unuttunuz mu? He? He Memati unuttunuz mu oğlum? Siz üçünüz en eski takımlarsınız be. Hadi Memati'yi yerine atalım. Geç. Delikanlı. Gel bakayım. Tamam tamam. Tamam. Bakın arkadaşlar herhangi bir kanama falan olmuyor. Ufak bir kan çıksa da bu herhangi bir sıkıntıya yol açmıyor. Yani ben devamlı böyle çekiyorum. Şimdi atalım bunu da. Evet. Bakın şöyle gel anne, hareketlerini gözlemleyelim. Herhangi bir yani can acıması vesaire var mı? Görün. Bakın gayet kıpır kıpır, hatta şu tozları da şöyle atayım bir şey var sansınlar. <laughs> Buradan devamlı ek gıda. Ne öttünüz be kardeşim. Devamlı ek gıda takviyesi yaptığımız için hayvanlar böyle bir şey atınca gelmeye alışık oluyorlar. Bakın hayvanımızı geri saldık. Şimdi şu cüce koşinlere de bir bakalım. Hayatinin acaba mahmuzu büyüdü mü? Onları da kapısını açayım. Kapısını açayım. Şöyle bir gelsinler bakayım. Gel. Gel. Gel Hayati gel. Gelin kızlar. Dur anne sen azıcık çek, ben bir yem getireyim azıcık.
Uzamışsa Hayati'ninkini de çekelim. Evet, bizim meşhur Hayati bu. Şimdi arkadaşlar bakalım uzamış mı? Şimdi gene şöyle yere yatıralım. Bugün genel bakımlarını yapmış olayım. Şöyle şuna basalım. Arkadaşlar henüz uzamamış ama bakın tırnaklarında şöyle gübreler kurumuş. Şunları çıkartalım. Yani hayvanı sadece kümese atmakla olmuyor. Ben bunları çok fazla videoya çekmiyordum açıkçası. Videoları tek çektiğim için bunları gösterme şansım olmuyordu. Ama bunları yani devamlı kontrol etmek şart. Bir süre sonra bu tırnakları zarar görüyor hayvanların. Şimdi bakın böyle tertemiz. Mahmuzu da henüz büyümemiş bizim. Ya da kırılmış mı? Sanki kırılmış gibi, baksana. Mahmuzunu ya kendi düşürdü bir şekilde. Tamam olsun. Diğerine de bakalım. Bakayım. Nerede lan mahmuzun? Şöyle köklerini de temizleyelim. Arkadaşlar bunda da yok. Ama bakın yine bir tırnağında gübreler birikmiş. Yapışmış yani. Şunu çıkartalım. Evet. Yani bu tüy bakımları önemli. Tabi hayvan bir, bir derece kendisi yapıyor ama. Hadi kalk bakayım. <laughs> Şu bizim diğer horoza da bir bakalım. Bunun yaşı biraz daha fazla sanıyorum ki Hayati'ye göre. Lan dur. <laughs> Yine bastık her zamanki gibi. Arkadaşlar böyle basınca hayvanlara zarar vermiyorsunuz. Korkmayın. Basabilirsiniz yani. Yine bakın bunda da biriken gübreler olmuş. O iyi. Bunda da mahmuz yok. Dur lan dur. Ya kendileri düşürdüler bunları. Ya da mahmuz çıkmadı diyeceğim ama mahmuz çıkar yani. Bunlar artık yaşını geçtiler muhtemelen. Tam erişkin horoz oldular. Ama mahmuz yok. İyi güzel. Daha iyi. Tamamdır. Kalk lan. <laughs> Lan kalk. Hadi kalk kalk. <laughs> İnanamadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mahmuz çekim işlemi bu kadardı.
Yani bence sizler de çok kolay bir şekilde hayvanların mahmuzlarını çekerek onlara yardımcı olabilirsiniz diyorum. Ve artık videomuzun sonuna geliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu da beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bakın arkadaşlar, çıkan mahmuzlarımızı en son bir daha göstereyim istedim. Üsttekiler, yani rengi koyu olanlar Memati'nin, bu küçükler de bizim delikanlının mahmuzlarını çekmiş olduk. Hayvanlarımızın genel bakımını yapmış olduk. Sizler de kolayca hayvanlarınızın bakımlarını yapabilirsiniz diyorum. Ve artık veda zamanı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.